Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. İyi bir oyun. Ben oynadım birazcık açıkçası. Bakın Shelly'm var bende. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun oynadık. Evet arkadaşlar. Ben de şöyle şurada şöyle birkaç tane şey açtık. Sıkılmayın diye şey açtım işte. Evet bakalım. Bizim arkadaşlar kulüp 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 yapalım mı arkadaşlar? Aa, kulüp açamıyoruz da. Hadi iki kere oynayalım. Sonra video on dakika olur zaten. Bir tane de elmas kapmaca oynayalım. Maç başlasın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir oyun. Nita. Nasıl? Yenildik arkadaşlar. Hadi elmas kapmaca oynayalım. Bir kere oynayalım. Evet, tek hesaplaşma elmas elmas kapmaca. Koru beni. Mortis. Ölürsem elmaslarımı sen alacaksın. Ya da ben alacağım. Kim bilir. Ölürsem elmaslarımı sen alacaksın. Al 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 al. Mortis Mortis. Mortis. Bak. Noob mu bunlar ya? Çok yavaş hareket ediyor. Yok. Kaybettik. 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 Bizimkiler noob'un teki. Kaybettik. Yok. Kazanmamızın şansı yok. Kazanırız da bilmiyorum yani. Çok büyük bir hata yaptım. Yok. Hata yapmadım. Kapın kapın. Kuşlar kapın.
kırk tane saldırı geliyor, adamlar ölmüyor. Hepimiz bir arada duralım. on iki tane var. Koruyacağız. Biz kazandık. Evet. Değil. Evet. Çok iyi. Abi ya hiç karakter gelmiyor. Şansım yok benim. Evet. Hiç karakter gelmiyor bakın. Düzgün bir şansım gelmiyor hiç benim. Ee, evet. Çok iyi. Bakalım yeni etkinlik için. Kulüpler. Yeni etkinlik için şey yapalım. Yüz kupa. dört yüz. Ah, doğru. Arkadaşlar evet. Bir dakika. Yeni etkinlik. Ne etkinlik? Ah. Yeni etkinlik. Abim şu an bin kupada. Bininci burada. Hadi başlayalım. Çıkmıyor benim şansım ya. Do da do. Onlar ilk varırsa ne yapacağız? Hepimiz aynı anda oraya gidelim. Kapamadın mı? Dur şu iki tanesini kapayım bari. Siz o kaptı. Kap. Yok yok. Üç tane o, biz iki bir tane. Kazanırız bence. <laughs> Onlar sıfır. Beni koruyun. Beni koruyun. Şurayı saklanacağım. Ne zaman istersen dışarı o zaman çıkarım. Hadi ver çabuk elması. Kaçayım. Bak. Evet, koruyun beni. Korusanıza. <laughs> Koruyun beni. Koruyun. Elmaslarımı alın.
Elmasları niye almıyorsunuz? O boyu öldürmek lazım. sekiz tane onda var zaten. Takip öldürsenize. Uf, adamlar kapıyorlar ya. Yok. Heh. O T boyu öldürmezsek şey olmaz. T o boyu öldürmemiz lazım. Tüm elmaslar onda zaten. Tüm elmaslar onda. Arkadaşlar sataşın, tüm elmaslar onda ya. Bu öldü, bu öldü, bu öldü. La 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 la. Kapın! Kapsanız da. Of ya! Ya! Ne yapıyorsunuz ya? Harbiden ya. Yok yok. Noob'lar ya. Kapamıyorlar ya. Kapamıyorlar elmasları, bizim suçumuz değil, kapamıyorlar ya. Ağlayacağım. Yok yani. Kaç dakika? Arkadaşlar olmaz ki öyle ya. Noob bizim takım. Noob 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 noob. Noob böyle noob noob. Öf, noob'un da ne olduğunu biliyorsunuz değil mi ya? Kapı çaldı. Ah çalacak. Arkadaşlar Afrika bıraktım. Evet evet evet. On savaş yapacağım. dokuz sekiz. Bu ben çok iyi oynuyorum. Tabii noob takım olmazsa oynarım güzel. Birazcık şey kalbim doldu.